Evet değerli arkadaşlar, bazı gelişmeler oldu. Önce casusları kaybettik. Ardından kahramanı hapse attırdık. Saldırmayayım saldırmayayım dedim ama yine de bir gözetlemek amaçlı önce 224 tane casus gönderdim. Arkasından kafesleri aklıma geldi ama yağmalama olunca belki dedim kahraman da bu. Belki dedim şey olmaz. Tutsak olmaz. Fakat bir adet gönderdiğim için kahraman tutsak oldu. Daha sonra bir mesaj yazdım. Hala okumadı. Eğer kahramanımı geri gönderirsen sana saldırmayacağım gibi bir şey söyledim. Fakat beklemeye dayanamadım. Önce şu kadar grup bir askeri gönderiyorum. Neden bunları gönderdim? Eğer tuzaklar varsa bunlar tuzağa düşsün. Hatta ilk başta proteryanları da gönderiyordum. Fakat durduk yere yem olmasınlar diye şimdilik göndermedim. 10 dakika sonra buradaki savaşın sonucuna göre yaklaşık üzerine 1000'e yakın emperyan salmış olacağım kendisinin. Biraz dezavantajlı durumdayız. Kahramanımız yokken kahramanı kurtarmak için birçok asker feda edilecek. Bakalım kim ne kadar ağır yara alacak. Fakat ben şimdiden 80.000 malzemelik zarar etmiş bulunmaktayım. Bu kadar adet casustan dolayı. Saldırı için az askeri var. Toyta'nın şimşeği gönderip duruyor sadece. Savunma için ne kadar bastı hiçbir fikrim yok. Bakalım 10 dakika sonra ilk saldırıda göreceğiz. Göremezsek ikinci saldırı hemen akabinde gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Birlikten de yardım istedim. Let bana yardım edecek. Let birliğin kurucusu, beni birliğe alan ve birliğin en iyi ikinci sıradaki ismi. Bakalım nasıl bir yardım gelecek kendisinden. Kendisi 4000 nüfusluyken benim nüfusum 1300. Yani benim 4 katıma yakın bir nüfusa sahip, güce sahip. Tabii tek başına bununla uğraşmayacak. Uğraştıkları farklı kişiler de var. Ucundan savaşı başlattık diyebiliriz. Bu savaş için şimdilik çok fazla umudum yok. Umarım savunma askerlerini çok fazla basmamıştır. Galyalı'ya karşı deplasmanda mücadele etmek gerçekten güç bir durumdur. Evet, 700'e yakın asker saldırmak üzere. Kapandan hala çıkamadılar. Bakıyoruz nasıl bir savaş gerçekleşti.
419 asker öldü, 174'ü yakalandı. Geriye dönen yok. Evet. Artık son jokeri kullanarak bütün askerleri gönderiyoruz. 12 dakika sonra bakalım ne olacak. Artık son kozumuzu oynuyoruz. Burada kahraman olsaydı iyiydi, en azından görecektik ne kadar ordusu var, neyi var. Fakat benim bir şeyim kalmadı artık, ondan eminim. Asker basmaya devam edeceğiz. Kahramanı salacak mı bilmiyorum. Elimizde tek kalan 1100 adet savunma askeri Proteryan. Evet, saldırı gerçekleşti ve 969 Emperyan da bu savaşı kaybetti. Saldırı askerim kalmadı. Sadece savunma askerim kaldı ve bir numaralı köyümde ben savunma askeri basarak bir süre toparlanmaya çalışacağım. Çünkü karşı saldırılar biraz ağır olacaktır. Ufaktan savaş başladı. Ben hamlemi yaptım. Hamle sırası karşı tarafta. Göreceğiz bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşanacak.